Cem nerede kaldı bunlar ya? Sanki baloya gidiyoruz ha.
Bilmem niye ama benim kanım çok ısındı.
Evet aslında şu keçi inadı olmasa iyi kız ha.
Ha?
Zeynep diyorum, şu keçi inadı olmasa iyi kız aslında.
Ondan değil oğlum, Belgin Hanım'dan bahsediyorum ben.
Ha, ben de burada oturmuş boş boş konuşuyorum.
Çok hoş bir kadın değil mi şef?
Hoş, çok hoş bir kadın. Bir de gençliğinde görecektiniz siz. Yeni bir filmi geldi mi bütün mahalle doluşurduk yazlık sinemalara. Herkes eline bir kilo ay çekirdeği alırdı. Belgin Hanım göründüğünde sinemanın yanındaki apartmanlardan balkonlara çıkarlardı alkışlarla. Kıskanırdım o apartmandakileri. Sinemadan dudaklarımız tuzdan şişmiş bir şekilde... Terbiyesizler! Bundan sonra ben bir şey anlatırken hazır ol da dinleyeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne şef!
Otur!
Bayanlar baylar, şimdi karşınızda yeni başkomiser muavinimiz Zeynep Hanım. Gel. Gel. Gelsene.
Vay be!
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun. Yani yakışmış yani. Polise falan benzemişsin.
Silah da vereceğim mi?
Vereceğim vereceğim. Dedenin silahını vereceğim. Hadi bir an evvel kalkalım arkadaşlar. Belgin abla nerede?
Buradayım.
Belgin abla?
Belgin Hanım.
Bir tane daha üniforma vardı.
Buraya gelirken Zeynep'le beni takip etmiş olabilir adamlar diye düşündüm. Bu durumda benim de kıyafet değiştirmem gerekiyordu. İyi düşünmemiş miyim?
Ama abla.
Memoli kes. Harika olmuşsunuz Belgin Hanım. Onurlandırdınız bizi.
Bunu da taktım mı artık beni kimse tanımaz.
Teşekkür ederim.
Ya şapkayı takmasan tanımayacaklardı.
Bir de selam ver, onu görsünler.
Öyle olmaz selam, öyle olmaz. Gel. Bir de elini şöyle tut şöyle. Bir de dik tut.
Hadi hadi acele edin, oyalanmayın.
Tamam hadi gidelim.
Evet Cem haklı. Ekip arabasını alın. Seni jiple böyle açık hedef gibi gidemezsiniz.
Sağ ol şef.
Baba ben eve kaçıyorum. Bir ara sana uğrarım, şu gazeteci kızın gösterdiği resimler tartışırız.
Hangi gazetecinin?
Sonra anlatırım ben sana.
Ben bir takım olduğumuzu zannediyordum.
Öf, peki sen de gel uğra, akşam beraber konuşuruz.
Bana bak, burada şef benim. Her şeyi bileceğim. Ne gazetecisiymiş bu ha?
Tamam şef, akşam sen de gel, senle de konuşuruz. Hep beraber oturur tartışırız meseleyi, tamam mı?
Bir dakika çocuklar, bir dakika. Dün bir sürü yemek yaptık Zeynep'le beraber. İkimiz de çok az yedik. Hepiniz bana gelin. Memoli'nin üst katında oturuyorum biliyorsunuz.
He ya.
Önce yemek yeriz, sonra siz çalışırsınız.
Ya bu kadar adam olur mu Belgin abla?
Neden olmasın? Hem ben de artık sizden biriyim. Bakın <laughs> üniformam bile var.
Komiserim siz de gelin Belgin ablaya.
Ama olur mu?
Ben börek yaptım, gelin gelin. Ne olur ya.
Zeynep!
Israr etme Zeynep.
<laughs> Madem ısrar ediyorsunuz, <laughs> geliyorum.
Ha?
Hadi yürü Zeynep.
Ah, ne yapıyorsun Belgin ablaya?
<laughs> Yaşasın.
Buyurun şef. Buyurun. Çak.
Sümüklü bir yeğeni halledemedin.
Niye takıyorsun bu kadar kafaya anlamıyorum. Hala malın büyük bölümü sende. Bizde yani. Bugünden sonra bütün alem önümüzde diz çökecek.
Kürşat. Kürşat! Git aynada kendine bir bak. Bak bakalım. Yüzünü görebilecek misin? Daha şehirde yürümeyi bile öğrenemeyen bir köylü çocuğunu halledemedin. Dünyayı dize getirecekmiş. Ha!
Sen demedin mi önce ihtiyarı halledelim diye? Al bak, senin ihtiyar giderken nasıl bir kazık attı sana.
Sana öyle geliyor. Bana kimse kazık atamaz. Ben kendimi kurtarırım. Sen dua et de Erkan Ağan sana iş versin.
Erkan Ağa öyle mi? Erkan Ağa öyle mi? Bakıyorum sen de satmaya başladın beni yavaş yavaş. Unutma, ben dibe gidersem seni de çekerim yanıma.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Sence?
Abi.
Ne var lan? Gülsüm Hanım'la özel görüşüyoruz. Bizi rahatsız etmeyin demedim mi?
Abi bu çok önemli.
Şimdi hiç sırası değil Yusuf. Sonra gel.
Abi bunu duyunca tam sırası olduğunu anlayacaksın.
Belgin Hanım siz de sıkıştınız orada. İsterseniz koltuğumu biraz öne alayım.
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim burada.
Öne gelin isterseniz. Burası daha geniş.
Yo yo, lütfen rahatsız olmayın efendim. Ben gayet iyiyim.
Benim bacağım çok sıkıştı burada Memoli ha.
İyi, bacaklarını kaldır, bağdaş kur o zaman.
Memoli çeksene koltuğunu biraz öne oğlum.
Şef, bu alet benim cip gibi değil ki. 1.90 adamım. Nasıl öne alayım? Garfield gibi cama yapışacağım.
Böyle daha iyi. Başkomiserim, şimdi bu yıldız var ya bu yıldız. Bu ne anlama geliyor? Çavuş mu oluyorum ben?
Komiser oldun kızım, komiser. Başak gibi komiser.
Esnaftan.
He.
Ana, komiser Zeynep. Memoli Bey merhabalar. Memnun oldum. Ben komiser Zeynep.
Belgin Hanım akşam akşam sizi de böyle zahmete sokuyoruz yani.
Evet Belgin abla ya, doğru. Bir ton zahmet vereceğiz şimdi sana.
Yok canım, rahat rahat oturur konuşuruz hep beraber. Ne olacak, siz de biraz stres atarsınız birkaç saatte olsa. Hem unutmayın ki siz bütün hayatınızı bizim için tehlikeye atıyorsunuz.
Ay dikkat etsene ya.
Ne bağırıyorsun be? Öf.
Dikkat sür sen de.
Hay Allah'ım ya. Ne oldu ki?
Kediye eziyordun, görmedin mi?
Ya Allah'ım, ben sana nasıl bir günah işlemiş olabilirim acaba ya?
Ha!
Aa,
Ama kadının ıslatıyordu.
Evet, bak.
Otur arkana. Yatsan arkana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.